Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yasaklanan oyunlara bakacağız. Bay Domates. Bay Domates diye bir oyun var. Çıkmıyor. O zaman ben size bunu buradan değil, Google'dan göstereyim. Verin.
Yani düşünün sizin bacağınız ince olsun Bacağınız 2 metre.
Bay
2 metre pardon.
Domates.
Kilolu ve daha
Bay Domates oyununu göstereceğiz.
Gerçekten
Gelin. Bay Domates. Bay Domates böyle bir oyundur.
Bura bilden bile senin ona vatandaş.
Bay Domates çocuklara göre bir oyun falan da değil. Bunu sizin bilgisayarınıza virüs bulaştırıyor ve çocukları da korkutuyor. Ve çocuklar bunun yüzünden uyuyamıyor. Ve bu oyun her şeyinize ekliyor yani. Tabletinizi değiştirmeniz falan gerekiyor veya tamirciye götürmeniz gerekiyor. Bu oyun ama kalktı şükür. Yani şu an öyle bir sıkıntı yok. Bunun çakması var sadece. Onda da aynı şekilde. Diğer oyuna geçelim.
Bir hafta gözaltında yatarsın.
Ne bir hafta?
Hemen şöyle göstereyim.
Burada FETÖ'cü biri.
Şöyle bir göstereyim.
İşini doldur.
Neydi? Mavi Balina oyunu.
Hala düşmemiş. Memnun. Abdullah vardı ya.
Mavi Balina oyunu. Sakın bunu indirmeyin. İndirirseniz yani hacklenirsiniz. Dediklerini yapmak zorundasınız bu oyunda. Bu oyun bu yüzden yasaklanmıştır. Daha öyle bir karar almadı ama yasaklanacaktır. Neyse, sıra Momo oyunu. Momo oyunu. Momo'yu biliyorsunuz. Ve onun tabi çok harikaymış bir oyun adı çıktı. Momo biliyorsunuz ki bu. Ve onun şeyleri de çıktı. Oyunları da çıktı. Bu yüzden çocuklar çok korkmaya başladı. Ama daha yasaklanmak diye bir şey yok. Ama yasaklanma kararı gibi şeyler alındı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.